İsmail Saymaz, Kılıçdaroğlu'nun en güçlü rakibi. Mitinglerde bile doğaçlama konuşan C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun geçen hafta partisinin İzmir'deki milletvekili kampında önündeki metni okuduğu dikkatli gözlerden kaçmadı. Belli ki her cümlenin üzerine düşünülmüştü. En uygun an seçilmişti. Şöyle dedi: Siz gerçekten benimle misiniz? Bazılarınızın sesi çıkmıyor. Bazılarınızın da isteyerek ya da istemeyerek zarar verdiğinizi görüyorum. Benimleyseniz benimle olduğunuzu da artık hissetmek istiyorum. Sırtımı size yaslayacağımı artık bilmek istiyorum. C H P'nin tek adayı. Önce salon ayağa kalktı, ardından bütün C H P teşkilatı ve bu mesajın muhatapları olan İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş kendilerinden bekleneni yaparak yanındayız diye yanıt verdi. İkisi de sahneden çekildi. Kesin olarak söyleyebiliriz ki Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığında partisi içinde rakibi kalmadı. Kılıçdaroğlu C H P'nin altılı masaya bildireceği tek isim olacak. Kimi İYİ Partililerin Kılıçdaroğlu'na karşı bu da C H P'li diyerek Mansur Yavaş'ı masaya sürme ihtimali ortadan kalktı. Kılıçdaroğlu olmazsa olmaz. Kılıçdaroğlu'nun açıklamasının dolaylı muhatabı ise kuşkusuz altılı masa. C H P'nin ev sahibi olacağı iki Ekim'deki altılı masa toplantısında adaylık bahsinin açılması şimdilik beklenmiyor. Liderler Aralık'ta konuşuruz diyor. Bu artık sadece bir zaman meselesi ve bu zamana Kılıçdaroğlu karar verecek. C H P'liler açısından Kılıçdaroğlu'nun adaylığı altılı masanın olmazsa olmazı görülüyor. Altılı masanın dağılmaması Kılıçdaroğlu'nun adaylığının kabulüne bağlı. Altılı Masa'nın en büyük, Türkiye'nin ikinci büyük partisi olan C H P'nin bu talebe hakkı var diye düşünüyorum. Noter miyiz? Altılı Masa'daki diğer unsurların Kılıçdaroğlu karşısında işaret edebileceği bir ortak aday adayı yok. Ancak bu koşulsuz evet diyecekleri anlamına gelmiyor. Hele ki adaylık diplomasisinin yürütülüş biçimi İYİ Partililerde rahatsızlık yaratıyor. Akşener'in çok yakınındaki bir milletvekili bana emrivakiyle karşı karşıya bırakıldıklarını belirterek noter makamı değiliz dedi. C H P'lilerin dost partilerin teşkilatlarını, tabanlarını ve dengelerini dikkate alması ve gözetmesi gerekiyor. Yoksa altılı masadan çoklu aday tablosu çıkabilir. Diğer taraftan Kılıçdaroğlu'nun ortak adaylığının kabulü halinde altılı masa iki yol izleyebilir. bir. Altılı Masa seçim ittifakına dönüşür. kırk şehirde ortak liste hazırlanır. Küçük partiler daha çok temsilci çıkarır.
iki. Cumhurbaşkanının bazı yetkileri altılı masadaki liderlere dağıtılır. Liderler ya Cumhurbaşkanı yardımcısı olur ya da kabinede imza sahibi haline gelir. Anketlerde önde. Artık belli. Gelecek yılki seçimlerde Cumhurbaşkanlığında Kılıçdaroğlu ve Erdoğan yarışacak. C H P liderinin isim vermeden eleştirdiği Özer Sencar'a ait olan Metropol Araştırma'nın anketlerinde bile Kılıçdaroğlu Erdoğan'ın en az beş puan önünde görünüyor. Kılıçdaroğlu'nun beğenisi ve puanı gitgide yükseliyor üstelik. Kılıçdaroğlu seçilebilir mi? Evet, seçilebilir. Peki en büyük rakibi Erdoğan mı? Değil. En büyük rakibi seçilmesi zor algısı. İyi Partililerdeki direnişin gerekçesi Kılıçdaroğlu'nun Aleviliği değil. Hatta Kılıçdaroğlu bürokratik deneyimi, harama el sürmemiş olması, örnek aile yaşantısı, milliyetçi ve muhafazakarlarla kurduğu bağ esas alındığında İyi Partililerin ilk tercih edeceği isim. Ancak seçilmesi zor algısı İyi Partilileri düşündürüyor. Bu algının üç dayanağı var. Biri anketler. Anketlerde Yavaş ve İmamoğlu'nun isimleri de sıralandığı için Kılıçdaroğlu daha az şanslı görülüyor. Yavaş ve İmamoğlu seçenek olmaktan çıkar, Kılıçdaroğlu tek aday olarak anketlerde yerini alırsa bu algı değişir. Elazığ hamlesi. İkincisi Erdoğan'ın inşa ettiği Bay Kemal imajı. Erdoğan, C H P liderliğine seçildiği günden beri Kılıçdaroğlu hakkında C H P'nin genel müdürü S S K'yı batırdı ve girdiği her seçimi kaybetti şeklinde argümanlar türeterek sık sık kullanıyor. Kılıçdaroğlu Bay Kemal lakabını sahiplenerek ters yüz etme yolunu seçti. Zekice bir hamle yaptı. Fakat bu dakikadan sonra Kılıçdaroğlu'nun Bay Kemal'i yeni bir imaja yüklemesi gerekir. Kılıçdaroğlu'nun birikimi ve yetenekleri bu güncellemeyi sağlayabilir. Elazığ buna örnektir. Elazığ'da aslında söylemediği Selahattin Demirtaş'ın göğsüne şeref madalyası takacağım sözünün yazılı olduğu afişin önünde poz vermesi, yalnızca H D P'lilerin değil, eli C H P'ye oy vermeye gitmemiş muhafazakar Kürtlerin de sempatisini kazandı. Bu irade ve kararlılık seçilmesi zor algısını yıkabilir. Üçüncüsü, göz ardı etmemek gerekir ki Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı seçim kampanyasını yine kutuplaştırarak yürütecektir. Kılıçdaroğlu'nu H D P'lilerin, Alevilerin ve solcuların adayı diye göstererek yüzde otuzluk sosyolojiye sıkıştırmak isteyecektir. Kılıçdaroğlu sosyoloji tuzağını herkesin Cumhurbaşkanı iddiasıyla bozabilir. Bay Kemal otuz bir Mart'ta İstanbul ve Ankara'yı getiren başarının asıl mimarı. Bir kere başardı, bir kere daha başarabilir.
M H P'nin Erzurum mitingi bu pahalılıkta iyi. Erzurum'da M H P mitinginin yapıldığı istasyon meydanında sohbet ettiğimiz emekli fizik öğretmeni kalabalığı nasıl bulduğunu sorduğumda bu pahalılıkta çok iyi diye karşılık verdi. Herhalde mitingi en iyi ifade eden cümle bu. M H P iki bin yirmi üçe doğru aday belli, karar net başlıklı mitinglerin dördüncü ve sonuncusunu dün Erzurum'da yaptı. Erzincan, Gümüşhane, Bayburt, Bingöl'den katılım oldu. AK Partililer de mitingi izlemek için meydana geldi. Meydan büyük ölçüde doldu. Ben de meydandaydım. M H P'lilerden hürmet gördüğümü, eleştirenlerin dahi saygıyla yaklaştığını gördüm ve çok memnun oldum. Halk T V'yi izlediklerini ve bazı yayınlarımıza hak verdiklerini öğrendim. Elbette eleştirenler de vardı, öfkelenenler de. Olur, doğaldır. M H P lideri Bahçeli konuşmasında ağırlıklı olarak C H P'ye ve Kılıçdaroğlu'na yönelik eleştirilerine yer verdi. Kılıçdaroğlu'nun Elazığ'da afişin önünde çektirdiği fotoğrafa öfkelendi. M H P'nin adayının Erdoğan olduğunu söylediğinde alkışlandı. Ülkücülerde Erdoğan'ı benimseme problemi aşılmış görünüyor. Oy verirken tereddüt yaşanmayacak ancak bu iktidara yönelik eleştirilerin bittiği anlamına gelmiyor. Bahçeli'nin enflasyon varsa bugün yarın düşer ancak vatan elden giderse bu ağır sonuç nasıl telafi edilecektir sözü M H P'lilerin alım güçlerini kaybettikleri gerçeğini değiştirmiyor. M H P'nin seçmeni dar gelirlilerden oluşuyor. Kürsüde Zillet İttifakı'nın türlü ihanetleri anlatılsa da meydanda pahalılıktan, faturalardan ve geçim derdinden söz ediliyor. AK Parti Erzurum Milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu'nun tekne alması kısık sesle de olsa eleştiriliyor. Bu da M H P'liler ile AK Partililerin yan yana olsalar da iç içe geçemediklerini gösteriyor. Bir gün Bahçeli Cumhur İttifakı'ndan ayrılmaya karar verirse ülkücüler adapte olmakta zorluk çekmezler diye düşünüyorum. Bu demek değil ki M H P'liler Millet İttifakı'na yakın duruyor. H D P ile ilişki iddiasını ya da altılı masadaki dağınık manzarayı işaret ederek bunlar mı yönetecek diyorlar. Altılı masanın bu cümlenin üzerinde durması şart. Birçok M H P'li görüş ve itirazlarının yansıtılmayışından veya sayılarının az gösterilmesinden yakınıyor. Ben M H P'nin iddia edildiği gibi yüzde yedinin altına düştüğüne hiç ihtimal vermiyorum. Bir önceki genel seçimde barajın altında kalacağından söz edilirken yüzde on bir oy aldığını hatırda tutmak gerekir.
Emek ve Özgürlük İttifakı Kılıçdaroğlu'na bakıyor. H D P'nin öncülüğündeki Emek ve Özgürlük İttifakı cumartesi günü kuruluşunu ilan etti. İstanbul Haliç Kongre Merkezi'ndeki törende ben de salondaydım. Salonda başta Türkiye İşçi Partisi ve Emek Partisi olmak üzere sosyalistlerin ağırlığı vardı. H D P'liler kalabalık olmalarına rağmen bir adım geride durdular. H D P'liler kendilerini Selahattin Demirtaş'ın adının geçtiği cümleleri alkışlayarak belli ettiler. TİP lideri Erkan Baş, Millet İttifakı'na seslenecek şekilde hayal kurmaya davet etti. Erdoğan'ın fotoğraflarının dairelerden indirildiği, Beştepe'nin utanç müzesi yapıldığı, siyasi tutukluların bırakıldığı ve Silivri'de halk düşmanlarının yargılandığı bir gelecek hayali. EMEP lideri Ercüment Akdeniz ise bu ittifaka katılmayan dört partinin kurduğu Sosyalist Güç Birliği'ne bize katılın diye seslendi. Katılacaklarını pek sanmıyorum. Emek ve Özgürlük İttifakı on iki partiden oluşuyor. Bunlardan altısı kurulduğu günden bu yana H D P'nin bileşeni. Diğer altı partiden H D P, TİP ve EMEP'in seçime girme yeterliliği var. Öğrendiğime göre T B M M'de dört milletvekiliyle temsil edilen TİP seçime kendi amblemiyle katılacak. En az bir nokta sekiz milyon oy almayı hedefliyorlar. EMEP ise bazı şehirlerde aday gösterecek. Bu şehirlerde H D P seçime girmeyebilir. Emek ve Özgürlük İttifakı bir cumhurbaşkanı adayı çıkarmayı şimdilik düşünmüyor. Salondaki genel hava C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun destekleneceği yönünde. İsmail Saymaz.